Uzman öğretmenlik ders notları Modül sekiz Dijital Yetkinlik. Öğretmenler için dijital yetkinlikler. Dijital yetkinlik. Yetkinlik, yeterlik. Yeterlikler öğretimi planlamada hedef ve doğrultu gösteren deniz feneri gibidir. Öğretimin planlanmasında yeterlikler, bilgi, beceri tipleri ve seviyelerini belirlemede, ders içeriklerini oluşturmada, okul müfredatını oluşturmada, öğretmen adaylarını geliştirmede, öğretmen mesleki gelişim programını oluşturmada yol göstericidir. Dijital yeterlilik ve öğrenme yeterlikleri. Dijital yeterlik geniş anlamda iş, istihdam edilebilirlik, öğrenme, boş zaman, dahil olma veya topluma katılımla ilgili hedeflere ulaşmak için bilgi ve iletişim teknolojilerinin kendinden emin, eleştirel ve yaratıcı kullanımını olarak tanımlanabilir. Dijital yeterlik zamanda bilgi, iletişim ve işbirliği, medya, bilişim güvenliği, problem çözme ve eleştirel düşünme gibi farklı okuryazarlıkları içeren bir yeterliktir. Öğretmenlerin dijital dönüşüme adapte olması önemlidir. Çünkü geleceğin eğitimi dijital dünya ile şekillenmektedir. Dijital beceriler ve dijital okuryazarlık. Dijital beceri, günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisi becerisini kullanma ve uygulama yeteneği iken, dijital okuryazarlık günümüz dünyasında çalışabilmek, öğrenebilmek, eğlenebilmek için iletişim ve etkileşimi bilişim teknolojilerini kullanarak etkili, verimli ve güvenli şekilde yapabilecek kadar becerilere sahip olma demektir. Dijital çağ ile ilgili tanımlar. Dijital dönüşüm. Dijital dönüşüm, teknoloji adaptasyonu, adaptasyonu ile veri alışverişi ve otomasyon içeren bütünleşik sistemlerde süreçlerin dijital ortama taşınması ve daha verimli işletilmesini kapsamaktadır. E-Devlet servisleri en öne çıkan dijital dönüşüm araçlarındandır. Dijital vatandaşlık. Dijital vatandaşlık, dijital dünyada görev yapmak için sorumlu olunan dijital alışkanlıklardır. Dijital teknolojilerin etkin ve güvenli bir şekilde günlük kullanımı olarak tanımlanmaktadır. E-Devlet. E-Devlet, vatandaşlara fayda sağlamak için devlet hizmetlerine erişimi ve bu hizmetlerin sunumunu geliştirmeyi amaçlar. Daha da önemlisi, bir ülkenin kalkınması için sosyal ve ekonomik kaynakları daha iyi yönetmek amacıyla devletin etkili yönetişime ve artan şeffaflığa yönelimini güçlendirmeye yardımcı olmayı amaçlar. Dijital teknolojiler ve hukuksal boyut. Bilişim hukuku, etik ve telif hakları. Bilişim etiği, tüm bilişim toplumunun bilgisayar kullanımı sırasında uyulması gereken kurallar düzenler. Temel amaç, kişilerin azami fayda ve asgari zarar ile bu ortamlara kullanmasını güvence altına almaktır. Bilgi toplumunda karşımıza çıkan diğer bir kavram ise telif haklarıdır. Telif hakkı, kişinin her türlü fikri emeği ve meydana getirdiği ürünler üzerinde hukuken sağlanan haklarıdır. Bilişim etiği ve telif haklarına uygun davranılmadığı zaman hukuki yaptırımlar olarak karşılaşılabilir.
Kişisel veriler ve kişisel verilerin korunması kanunu. Kişisel veri, gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi kapsamaktadır. Vatandaşlık numarası, adı ve soyadı, kişinin e-posta adresi, I B A N bilgisi, araç plaka bilgisi, görevine uygun olarak ehliyet bilgisi, kişinin fiziksel özellikleri, öğrencinin almış olduğu not bilgisi, aldığı burs miktarı, hangi yurtta kaldığı gibi bilgiler kişisel veri olarak ele alınabilir. Anayasada öngörülen başta özel hayatın gizliliği olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin korunması amacıyla altmış altı doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu iki bin on altı yılında resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Kişisel verilerin kullanımında nelere dikkat etmeliyiz? Verileri toplarken hukuki ve dürüstlük ilkelerine uymalı. Verilerin doğru ve güncel olmasına dikkat edilmeli. Veriler amaç için kullanıldıktan sonra muhafaza etmeyip silinmeli. Verilerin elde edildiği kaynakların açık ve net bir şekilde belirtilmeli. Verilerin meşru ve gerekli amaçlar için toplanmalı. Veri toplama amaçlarını açıklayıp sadece bu amaçlar için kullanmalı. iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejisi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejisi hazırlanmıştır. Bu belgede Türkiye'nin milli teknoloji güçlü sanayi vizyonu gerçekleştirmede rol, yol haritası çizilmektedir. Sanayi ve Teknoloji Stratejisi ana bileşenleri: yüksek teknoloji ve inovasyon, dijital dönüşüm ve sanayi hamlesi, girişimcilik, beşeri sermaye ve altyapı. TETMEM. Türkiye'de öğretmen dijital yeterlilik raporu. Özellikle pandemi dönemiyle birlikte öğretmenlerin dijital yeterlilikleri önem kazanmıştır. Mevcut durumun belirlenmesi ve ihtiyaçların ortaya konulması önemli hale gelmiştir. Raporda dijital çağın gerektirdiği becerilere sahip öğretmenler yetiştirmenin ve sayısal uçurumu azaltıp altyapı çalışmalarını hazırlandırmanın önemine dikkat çekilmiştir. Araştırma sonuçlarına göre dijital yeterlilik tüm öğretmenler ve diğer eğitim personeli için temel bir beceri olmalı ve aday öğretmen eğitimi ve dahil olmak üzere öğretmenlerin meslek gelişiminin tüm alanlarına yerleştirilmelidir. Avrupa Birliği Dijital Eylem Planı iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi. Dijital Eylem Planı iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi yedi Avrupa Birliği üye devletlerinin eğitim ve öğretim sistemlerinin dijital çağa sürdürülebilir ve etkin bir şekilde uyarlanmasını desteklemek için yenilenmiş bir politika girişimidir. Öğretmenlerin dijital yeteneklerine dair en güncel politika belgelerinden biridir. Bu plan ile yüksek kaliteli, kapsayıcı ve erişilebilir bir dijital eğitim sunmak, pandeminin teknolojik açıdan fırsatlarını ve zorluklarını ele almak, dijital eğitim konusunda daha güçlü bir işbirliği sağlamak, dijital teknolojilerle ilgili öğretim kalitesini ve miktarını iyileştirmesi, öğretim yöntemlerinin ve pedagojilerin dijitalleştirilmesi için destek, kapsayıcı ve esnek uzaktan öğrenme için gerekli altyapının sağlanması dahil olmak üzere fırsatlar sunmak ve hedeflenmektedir. Yeterlilikler nereden gelmektedir?
Toplumun yaşamını sürdürebilmesi için giderilmesi gereken ihtiyaçları, bu ihtiyaçları çözüm için üretilen teknolojiler, teknolojilerin kullanımı ve yaygınlaştırılması için eğitim ile toplumun farkındalık seviyesi ve yeterliliklerin artırılması, artan farkındalık ve seviyesinin toplumda yeni ihtiyaçları ortaya çıkarmasının yanında bu ihtiyaçları teknolojiyle çözecek bilgi birikiminin oluşmaya başlaması ve bu döngünün devam etmesi teknoloji ve toplumun eğitim seviyesini ilerletme durumunu ortaya çıkarır. Makro seviyede bu durum toplumların ekonomik anlamda üç çağa ayrılmasıyla ifade edilir. Tarım toplumu, sanayi toplumu ve bilgi toplumu. Toplumların bu çağlar arasında evrilerek gelişmesi, her çağın kendi içinde sahip olduğu ihtiyaçları teknolojiyle çözmesiyle gelişen bilgi birikimi, bu birikimlerin eğitim sistemleri yoluyla topluma aktarılması ve yeni yeterlilikler kazanan toplumların yeni ihtiyaçlar ve bunları gidermek için yeni teknolojiler üretmesiyle gerçekleşmiştir. Yeterliliklerin belirlenme süreci. Toplumdaki bireylerin eğitim yoluyla elde edecekleri yeterliliklerin belirlenme süreci bilimsel olarak işletilen bir süreçtir. Bu süreç çok basamaklı olarak yürütülen ve ihtiyaç analizi olarak da adlandırılan bir veri toplama ve analiz süreci olarak gerçekleşmektedir. Mesleki yeterlilikler bu süreçte önemlidir. Mesleki yeterliliklerin belirlenmesinde uygulanan adımlar. bir. Yeterlilikler analiz edilecek olan ilgili alan ile ilgili uzun süredir çalışmış kanaat önderleri veya akademisyenlerden söz konusu alanın geleceği ve geleceğinde gerekli becerilerin neler olabileceği konusundaki ön bilgi edinir. iki. İlgili meslek alanında işveren veya yönetici pozisyonlarında çalışanların meslek yeterlilikleri hakkında geliştirilmiş olan anketteki yeterlilikleri kendi düşündükleri önem derecesine gösterecek şekilde işaretlenir. üç. Yeterliliklerin ortaya çıkarılmasında amaç bunları topluma kazandıracak eğitim yapılarını oluşturur. dört. Örgün ve yaygın eğitim yapılarında ilgili yeterlilikleri kazandıracak eğitim öğretim faaliyetleri uygulandıktan sonra eğitimlerin katılımcıların ve yeterliliklerin değerlendirilmesi, iyileştirilmesi çalışmaları yapılır. Mesleki yeterlilikler için temel değerler. bir. Problem çözmek için uzmanlık bilgisi diğer disiplinlerdeki bilgileri sentezlenmeli. iki. Etik ve insan değerler ön planda tutulmalı. üç. Farklılıklara saygı duyulmalı. dört. Var olan problemleri çözmek için başkalarının da kullanabileceği ürünler veya yöntemler geliştirmeli. beş. Sürekli bir öğrenme tecrübesinden ders çıkarmak sistematik hale getirilebilmeli. Dijital yeterlilikler çerçevesi. Bilişim, Birleşik Bilişim Sistemler Komitesi. Birleşik Bilişim Sistemler Komitesi tarafından ortaya konulan dijital yeterlilikler çerçevesi, eğitimcilerin ve öğrencilerin sahip olması gereken dijital yetkinlikleri altı alanda ve on beş yetkinlik başlığında açıklamaktadır. Birleşik Bilişim, Birleşik Bilişim Sistemleri Komitesi sadece öğretmenlik mesleği üzerinde değil, farklı mesleklerde çalışan tüm bireylerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri düzenli bir liste halinde açıklamaktadır.
Teknolojik pedagojik alan bilgisi çerçevesi. Teknolojinin özellikle öğrenme öğretme süreçlerine dahil olmasıyla birlikte öğretmenlere önemli görevler düşmüştür. Öğretmenlerin teknolojiye yönelik bilgi ve becerilerinin artırılmasının önem kazanmıştır. Teknolojiyle öğretim, yeni teknolojilerin öğretmenlere sunduğu zorluklar düşünüldüğünde daha da karmaşıktır. Bu zorluklara karşı karşıya kalan öğretmenlerin teknoloji öğretimleriyle bütünleştirmeleri için yollar aranmaya başlanmıştır. Bu bağlamda teknolojik pedagojik alan bilgisi modeli oluşturulmuştur. Kohler ve Misara'ya göre teknolojiyle iyi öğretimin merkezinde üç temel bileşen vardır. Bunlar alan, pedagoji ve teknoloji ile bunlar arasındaki ilişkiler ve etkileşimdir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilik çerçevesi. Fallon, öğretmen dijital yeterliğine ilişkin genişletilmiş bir görüş sunan kavramsal bir çerçeve sunmuştur. T P A P ile uyumlu hale getirildiği modeli öğretim programı yeterlilikleri, bireysel etik yeterlilikler, bireysel mesleki yeterlilikler, bireysel etik ve bireysel mesleki yeterliliklerin bütünleştirilmesi kapsamında geniş tabanlı öğretmen dijital çerçevesi oluşmuştur. Solda görülen şekilde ayrıntılı olarak belirtilmektedir. Eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesi. Eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesi, çerçeve sözleşmesi, öğretmenlerin mesleğini yapan bireylerin üzerinde eğitimcilerin eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmesi için sahip olması gereken altı alanda yirmi iki yeterlilik tanımlar. Bu alanlar ve yeterlilikler aşağıda belirtilmiştir. Eğitimcinin mesleki yeterlilikleri: bir. Mesleki kullanım, kurumsal iletişim, mesleki işbirliği, yansıtıcı uygulama, dijital sürekli mesleki gelişim, dijital kaynaklar, ölçme, oluşturma ve uyarlama, yönetme, koruma ve paylaşma, ölçme, ölçme stratejileri, kanıtları inceleme, geri bildirim ve planlama, eğitimcilerin pedagojik yeterlilikleri, öğretim ve öğretme, öğretim ve öğretim, öğrenim, öğretim, rehberlik, işbirliğine dayalı öğrenme, öz düzenlemeli öğrenme, öğrenenleri güçlendirme, erişilebilirlik ve kapsayıcılık, farklılaştırma ve kişiselleştirme, öğrenenlerin aktif katılımı sağlama, öğrenenlerin yeterlilikleri, öğrenenlerin dijital yeterliliklerini desteklemek, bilgi ve medya okuryazarlığı, iletişim, içerik üretimi, sorumlu kullanım, problem çözme. UNESCO Öğretmen Dijital Yeterlilikleri Çerçevesi. UNESCO Öğretmen Dijital Yeterlilikleri Çerçevesi ise öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri ve seviyelerini bir matris ile açıklamıştır. Matris, öğretmen yeterlilikleri altı alanda üç farklı seviyede on sekiz yeterlilik olarak organize etmiştir. Bu seviye ve yeterlilikler aşağıda belirtilmiştir. Eğitimde bilgi ve iletişim teknolojisinin kavranması, müfredat ve değerlendirme, pedagoji, dijital becerilerin uygulanması, bilgi edinimi, bilginin derinleştirilmesi, bilgiyi oluşturmak. İlgili şekli inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Teknolojik destekli öğrenme. Mobil öğrenme. Öğrencilerin mobil teknolojileri ve interneti kullanarak her yerde ve her zaman öğrenme materyalleri elde etmelerini sağlayan bir öğrenme modelidir. Uzaktan eğitim. Uzaktan eğitim en yalın haliyle öğreten ve öğrenen fiziksel olarak ayrı yerlerde bulunduğu bir öğretim yöntemi olarak tanımlayabiliriz. Karma, hibrit öğrenme. Genel olarak karma öğrenme ortamları yüz yüze ve çevrim içi öğrenme ortamlarının ve yöntemlerinin bir arada kullanılması için biçimde tanımlanabilir. Gelişen teknolojiler ve mevcut ve yakın gelecekteki teknolojik eğilimler. Mobil ve bulut teknolojileri. Dosyaların uygulama programlarına her yer ve cihazdan erişim. Veri bilimi, istatistik veri tabanı ve bilgisayarlar programlamadır. Yapay zeka, bilgisayarların insan zekasına ait veriler için örüntüler keşfetmesidir. Otonom araçlar ve taşıma sistemleri, ulaşımla ilgilidir. Finans teknolojileri ve blok zincir, kişiler veya kurumlar arasındaki ilgilerin, bilgilerin güvenli bir şekilde değişimi ve saklanmasıdır. Sosyal ağlar, kişilerin ve kurumların yaptıkları işlerin toplumda görünürlüğünü artırır. İleri imalat teknolojileri, tasarım ve imalatla ilgilidir. Sosyal medya, web siteleri ve çevrim içi uygulamalardır. Nesnelerin interneti. Bu yolla akıllı evler, şehirler yakın gelecekte önemli hale gelecektir. Sanal ve artırılmış gerçeklik. Üç boyutlu sanal nesnelerin iş zekası ise doğru ve güvenilir veri görselleştirmesidir. Öğretimde kullanılabilecek dijital teknolojiler. Öğrenme ortamının geliştirilmeli, insan bilgisayar etkileşimi ilkelerini tasarlanan ürünlere uygulayabilmeli, görsel okuryazarlık, okuryazarlık araçları kullanabilmeli, etkileşimli video ve animasyon araçları kullanabilmeli, bilişim sistemleri etik ve güvenli kullanabilmeli, dijital ölçme ve değerlendirme araçları kullanabilmeli, işbirliğine dayalı problem çözme ve çalışmayı destekleyen bulut, bulut araçlarını etkin olarak kullanabilmeli, öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyon oluşturabilmeli, uzaktan eğitim ortamı ve araçları kullanabilmeli, açık kaynak ders materyalleri katkısı yapabilmeli, veri toplama ve elde etme ve analiz araçları kullanabilmeli, büyük veri analitiği ve yapay zeka uygulamaları kullanabilmeli, bilişim teknolojileri ile tasarım temelli problem çözme süreci uygulanabilmeli. Dijital yetkinlikleri kazandırmak için okul düzeyinde gereksinimler. Bu gereksinimler altyapı, teknik destek, müfredat, öğretmen eğitimi, öğretim yönetim sistemi ve E B A olarak özetlenebilir.